Öğretiyor edatları. Bıktık usandık dersiniz ama dönüyorum, dönüyorum, dolaşıyorum, dolaşıyorum. Nedense bu edatlarda tıkanıyorum. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Yani cümle kurarken önemli bir şey. Dativ veya akusativ. Edatlar var Almanca'da. Şu gördüğünüz işte an, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. Bu edatları hem datifte hem akusatifte kullanabiliyorsunuz. Nasıl? Bunlar lokale preposisyonlar, yani yerel edatlar. Wechselprepositionen diyorlar. Niçin? Çünkü bunları kullanırken datif ve akusatif arasında bir seçim yapmak zorundayız. Şimdi önemli soruda bu seçimi nasıl yapmamız lazım? Bu önemli bir soru. Datif'de wo diye soruyoruz. Üçüncü Fall oluyor. Bir cümleyi inceleyelim. Er sitzt im Wohnzimmer am Fenster und beobachtet die Leute auf der Straße. Yani oturma odasında oturuyor, oturma odasının penceresinde oturuyor ve dışarıdaki insanları takip ediyor. Akusatif'te de nereye, wohin diye soruyoruz. Aynı cümleyi akusatif edatları kullanarak aynı cümleyi kuruyoruz. Er geht ins Wohnzimmer, setzt sich ans Fenster und schaut auf die Straße.
O oturma odasına gidiyor. Cama oturuyor. Yani cama nasıl oturursun? Hani camın önünde bir şey olur. Hı? Böyle oraya oturursun. Ve yola bakıyor. Hep burada nereye diye sorduk. Değil mi? Ha, işte böyle. Ne demiştik? In, an, auf. In, an, auf. Bakın hep biz bu prepozisyonları kullandık. Görüyor musunuz? Hem datifle hem akusatifte kullandık. Diğer prepozisyonlarda böyle bu şekilde kullanılabiliyor. Akusatifte böyle ans. Auf die Straße, ins Wohnzimmer. Datifle de bu cümleye bakalım. Im, am, auf der Straße. Böyle. Daha ben iki tane video yapmıştım da arkadaşlar. Bu linkleri de zaten aşağı koyacağım böyle şey komentara. İki tane video yapmıştım. Bir tanesi bu. Bununla ilgili akusatif ve datifle alakalı yine wo, wohin, nerede, nereye videoları. Bunlara da bakarsanız eğer kolay olur sizin için anlamak. Oldu o zaman, görüşmek üzere.